Fırtınada yürüdüm, yağmurda güldüm, ateşte piştim. Şimdi zafer için buraya geldim.
Düştüm mü kalkarım. Yoruldum mu güçlenirim. Kaybettiysem yıldırım gibi dönerim.
Düşene bir tekme atmam. Ayağa kalkmasına izin verirsem bil ki bu bir planın parçasıdır.
Sizin hava attığınız yerde benim rüzgarım eser. Kazanmaya geliyorum.
Kazananlar hiç hata yapmayanlar değil, asla vazgeçmeyenlerdir. Bu yüzden bugün sizlerin karşısındayım. Ve pes etmek asla seçeneklerim arasında yok.